Orhun abi hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Levent'ciğim. Volkan'cığım selamlar.
Merhaba Orhun abi.
Orhun abi tebrikler öncelikle. Tofaş e, Lige ikide iki ile başladı. Beşiktaş galibiyeti sonrası bugün de Galatasaray'ı deplasmanda mağlup etmeyi başardınız. Yine FIBA Europe Cup'ta da Tofaş'ın iyi bir gidişatı olduğunu, e, ilk maçında da galibiyetle ayrıldığını sahadan söyleyelim. Bir sezon değerlendirmesi abi sizlerden rica edebilirsek girişi yapalım. Yeni transferlerin tabii uyumu, yerli oyuncuların katkısı da e, göze çarpan durumlardan oldu Tofaş adına. Nasıl yorumlarsınız abi sezon başlangıcını?
E, tabii e, Beşiktaş'ı içeride, e, Galatasaray'ı da deplasmanda yenmek önemli bizim sezona başlama açısından. Ama tabii sezon uzun. Yani bu sadece bir iyi başlangıç diyelim. E, bu başlangıçta iyi bir kimya kurduk ve onu gördük. Tabii ki takım olarak biz şimdi mütevazi bir bütçeye sahip bir takımız. E, yaptığımız her hamlenin büyük oranda doğru olması lazım. Hepsini birden de doğru hamle yapamıyorsunuz ama geçen sezonda iki üç tane oyuncu dışında bütün kadroyu değiştirdik. O tabii onun e, sezon başında vermiş olduğu bir tedirginlik vardı. Yeni kadro nasıl uyum sağlayacak? Ama orada şöyle bir yol seçtik. Hem Türkiye Ligi'ni iyi bilen yabancılar, e, C C O'Brien'i de kadroda tuttuğumuz için o da orayı iyi biliyordu. Hem de e, Türk oyuncu transferlerinde işte milli takımın geniş kadrosunda oynayan e, dört numaralı pozisyonda Yiğitcan ve Berk Demir'i aldık. İki tane de orada enerjik genç oyuncumuz var. Demircan'la Özgür. Ben o e, diğer yabancılarla beraber e, kendi imkanlarımız doğrultusunda bir kadro kurduk. Bu kadro tabii geçen sene bir sıkıntı yaşadık. Geçen sene FIBA Champions League'de e, çok iyi bir basketbol ortaya koyduk bana göre. Zorlansak da sonunda e, çeyrek finale kadar kaldık ama o biz o süreçte hem Türkiye Ligi'ni hem de e, Avrupa Kupası'ndaki maçları beraber iyi yönetemedik. Yani burada enerji olarak Türkiye Ligi'nde birçok maçta yüzde yüzümüzle sahada oynayamadık. Bu sezonki kadroyu o anlamda kendi adımıza konuşursak bu seneki kadronun bunu daha iyi yapacağını düşünüyorum. E, o anlamda işte üç tane Avrupa Kupası maçı tabii ki o kadar sert değil. Ama iki tane sert maçı hafta içi de bir maç oynayarak bence iyi bir başlangıç yaptık. Bu sezon zor bir sezon. Yani iyi takımlar var. Ee, herkes yani en azından sezon başı e, güçlü kadrolar kuruldu. Sezonunu biliyorsunuz Türkiye Ligi'nde sezonun sonuna kadar bu kadroları bazen devam ettiremiyor takımlar ama işte Mersin'i ve Ali Ağa'yı da koyarsak geçen seneden Bahçeşehir, e, Telekom, Galatasaray, Beşiktaş, Karşıyaka, zaten tepedeki Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko'yu ayırdığımız zaman yani güzel bir lig olacağını düşünüyorum.
E, geçen seneki e, sezonu bitirdiğimiz noktadan sonra bu sezona böyle başlamak. Maçı hiç bırakmayan, maçın her e, içinde sürekli olarak e, geri de düşse e, mücadelesini sürdüren bir takım olmamız ilerisi için bize ümit veriyor.
Orhun abi, siz de bahsettiniz. Ee, geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayan bir Tofaş vardı. Bu sezonda Europe Cup'ta Tofaş'ın hedefleri nasıl olacak?
Ya şimdi yani e, bundan önceki senelere baktığımızda gerçekten bu sene e, Bilbao gibi, Zaragoza gibi, Sassari gibi e, yani İspanyol takımları tabii çok geniş kadrolarla oynuyor. E, ba, e, onlarla karşı Bursaspor, e, P A O K gibi işte e, Fransız takımlarını da koyduğunuzda Şole gibi zor, yani geçen senelerdeki gibi bu üçüncü kupa, hatta dördüncü kupa, yani bir sonuna doğru bu kupa zorlaşacak. Yani çok kolay bir şey değil. Yani bu bundan iki üç sene önce baktığınızda e, finali oynamak daha kolay gözüküyordu ama bu sene kolay değil. Ama biz iyi bir takımız. Yani bu anlamda e, özellikle oyunun savunma tarafında, yani bu tip kupalarda iyi savunma yapmak çok önemli. Yani hücumda her gün aynı ritmi yakalayamıyorsunuz içeride dışarıda. Ama eğer savunma yaparsanız o zaman e, bu takımın kalitesi bir şekilde hücumda, çünkü kadro olarak iyi bir kadroyuz. Bunu kabul etmemiz lazım. Yani İspanyol takımlarının arkasında biz de fena bir kadro değiliz. Biz Bursaspor ve e, Bilbao ve Estudiantes'le beraber, şimdi belki bir tane iki tane takımı da unutmuş olabilirim ama bizler iyi kadroyuz. Ama bu kadrolardan iyi savunma yapabilen e, ve e, bu savunma ile beraber iç sahada kazanan takımlar sona kalacaklar İnşallah. E, yani bizim de diğer takımlar kadar bu kupa, yani bu saydığım takımlar kadar bu kupada şansımız var. Yani İspanyolların arkasından biz de kendimizi iddialı görüyoruz.
Volkan abi, e,
E, Orhun abi başarılar diliyorum ben size. Özellikle hani FIBA Europe Cup'ta ve Türkiye Ligi'nde yani çok ses getireceğinize yüzde yüz eminim. Az bir e, bütçe belki söylediniz ama e, siz burada o yaratacağınız kimya ile, sinerjiyle e, eminim ki e, üst seviyeleri zorlamaya devam edeceksiniz. Öyle görüyorum.
Yani inşallah Volkan'cığım, şimdi biz yani e, şunu da burada sizin e, vasıtanızla e, bu da vesile oldu. Onu da söyleyeyim. Yani Tofaş Basketbol Kulübü'nün kuruluş amacı, varoluş amacı tabii biraz hedefler olarak biz biraz daha farklılaşıyoruz Türkiye'deki birçok takımda. Sadece sonuca odaklı takımlar var. Yani sonuca odaklı takımlardan kastım şampiyon olmak isteyen takımlar. İşte e, Euroleague'de oynayanlar, Türkiye Ligi'nde başarılı olmak isteyenler, playoff'a girmek isteyenler, ligde kalmak isteyenler ama bizim bundan farklı misyonlarımız da var.
Hı hı.
Yani kulüp olarak her zaman e, hem e, oyuncularına karşı hem seyircisine, organizasyona karşı Türkiye'de her zaman sorumluluklarını yerine getirmiş olan, işte basketbolu daha bu e, departmanlarda güzelleştirmeye çalışan bir kulüp Tofaş. Altyapısından oyuncu yetiştirerek, bunları A takımda oynatarak, oradaki oyuncuları milli takıma kadar yetiştirerek bütün bu hedefleri yani bir kuruş vergi borcu olmadan, bir kuruş e, oyunculara borcu olmadan her zaman e, seyircisine, basketbol camiasına e, en güzelini sunmaya çalışan, iç sahadaki maçları rakip e, kazansa da biz de kazansak bir şenlik havasında geçen Türkiye'de model bir kulüptür yani. Onun için e, biz bunları kovalarken muhakkak sonunda sportif başarı bunların içerisinde en önemli şeyi oluşturuyor ama bu güzellikler de var. Türkiye'de maalesef bunlar çok fazla e, yer teşkil etmiyor ama yıllardan beri işte Banvit'te kapandıktan sonra e, burada işte altyapısıyla, organizasyonuyla e, burada en önemli bir basketbolun lokomotiflerinden. Onun için inşallah e, kendi camiamızı da mutlu ederiz. Bizim için sportif başarı da önemli. İnşallah e, istediğimiz hedeflere de ulaşırız diyorum.
Orhun abi, vaktinizi çok fazla almadan hemen şu soruyu da sormak istiyorum. Tofaş'ın tabii altyapıya yaptığı yatırımı da siz de bahsettiniz. Biz de yakından biliyoruz, takip ediyoruz. Çok değerli yerli oyuncular da son dönemde farklı takımlarda da forma giyen isimler de var. Tofaş A takım kadrosunda, milli takımlarda da yer alan isimler de var. Yeni yabancı kuralını sezonun ilk iki haftası itibariyle nasıl değerlendirirsiniz? dört artı üç kuralı siz de az önce bahsettiniz, hem altyapıdan hem de transfer ettiğiniz önemli genç oyuncular, yerli oyuncular var. Bu kural için düşünceleriniz nasıl olur?
Ya şimdi bu sene bu kuralın biz avantajını yaşıyoruz. altı yabancı kalarak. Yani yedi yabancı oynattığınız zaman zaten dördü sahada kalıyor. üç taneyi o sahadaki dört taneyle değiştirmek zorundasınız. Ee, ben yedi yabancısı olan takımların işte süreyi paylaştırırken yani koçların burada zorlandığını, yani oyuncular da tam yani e, üretkenliklerini gösteremediğini görüyorum. Ama uzun vadede muhakkak Avrupa Kupası oynayan oyuncuların yedi yabancıya ihtiyacı var. Yani sakatlık olduğunda bir şekilde yedi yabancıyı takımda bulundurmak onlar adına doğru karar olabilir ama ben bizim açımızdan baktığımızda e, bu sene yedi yabancının olmasının bize getirdiği bir kere rotasyonda sıkıntı yaşamıyoruz. Yani herkesin mutlu olabileceği bir süreyi alıyor, alıyor ama bununla beraber de Biz oraya çok iyi Türk oyuncular aldık. Yani şimdi oyuncuları eğer yedi yabancı olmasaydı belki de alamayacaktık. Çünkü Türk oyuncu marketinde de dengelendi bu işler biraz daha. Ee, o yani e, parasal anlamda dengelendi. E, onun getirmiş olduğu avantajla bugün iki tane A milli takımın geniş kadrosuna Tolga'yı da koyuyorum. Üç tane Türk oyuncumuz var. Yani bu bizim için e, çok önemli. Onun için e, bize, benim için o üçü de birer yabancı konumunda. Yani onların hepsi yedinci yabancımızın yerine Türkiye Ligi'ni bilen, yeri geldiğinde karar verici konumda da kullanabileceğimiz üç tane oyuncumuz olduğu için biz bunu e, altı yabancı kalarak bir avantaj görüyoruz yani. E, Umarım yani önümüzdeki senelerde yani bu işi arttırarak yedi yabancının ben e, çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Yani altı olsa hiçbir sorun olmayacaktı. yedi olması da hiçbir şeyi değiştirmedi yani. Onun için inşallah önümüzdeki seneden itibaren bu dengelenir ama burada bir gerçek var. Türk oyuncular e, paralarının da makul bir seviyede kalması lazım. Yani o da eğer yabancılarla karşılaştırıldığında e, yüksek rakamlara geldiği zaman e, onun da kulüpte e, yaratmış olduğu sıkıntılar var. Yani bunun bir dengesinin bulunması lazım. Yani sadece yabancı sayısını arttırarak veya düşürerek basketbolun başka noktalarına eğer bir müdahale edilmezse, yani oralarda o denge sağlanmazsa, ki o sağlanmalı, bunu daha üst taraflar yapması lazım, burayı yöneten insanlar. Yani burada kulüplerin, federasyonun, herkesin bir pozisyon alması gerekiyor. Yani o zaman e, bu da zarar verecek. Onun için dengenin bulunması lazım.
Orhun abi çok teşekkürler. Değerli vaktinizi ayırdığınız için başarılar. Bundan sonrası için de hem sizlere hem de Tofaş'a hem ligde hem de Europe Cup'ta. Çok teşekkürler abi bir kez daha.
Size de iyi yayınlar.